Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Biliyorsunuz Covid'li günlerden geçiyoruz. Artık Covid meselesinde anladığım kadarıyla sonunu gördü bilim adamları. Yani tünelin sonundaki ışığı gördüler. Ee, bize de bunlarla ilgili bir takım fikirler veriyorlar. Biz de mutluyuz bundan dolayı. Şimdi e, bugünlerde tabii herkes kendi üstüne düşen görevi yapacak. İnsanlar karantinada gibi davranacak ya da sokağa çıkma yasağına uyacak ya da sosyal mesafeye muazzam dikkat edecek. Dikkat etmeye çalışıyoruz. Biz de boş durmuyoruz tabii bu arada. Yeni fikirler, yeni projeler, yeni kodlama örnekleri anlatmaya devam ediyoruz. Bugünkü videomda yedi segment display ve uzaktan kumandayı kullanmayı düşündüm. Şimdi YouTube kanalı için sürekli bir şeyler üretiyorum. Ben artık YouTube kanalını şöyle düşünüyorum. Bir tür kumbara. Bu tür kumbaraya sürekli değerler, illa para atmanıza gerek yok. Değerler atacağız ya da bir takım bilgiler atacağız. İsteyen de istediği zaman, istediği şekilde o kumbara ya da kütüphaneden istediği bilgiyi ücretsiz bir şekilde alsın ve bunu kendi projesine, kendi hayatına bir şekilde entegre ederek zenginleştirsin, projesini derinleştirsin istiyorum. Şimdi gelin isterseniz bu nasıl yapılıyor ya da bu bugünkü uygulama nasıl, bunun ayrıntılarına bir bakalım. Arkadaşlar kodlamaya geçmeden önce kablolama ile ilgili birkaç kelam etmemiz gerekiyor. Daha önceki videoda hatırlarsınız yedi segment display'i sıfırdan başlatıp altıya kadar götürmüştük. Fakat sıfır ile birinci pinler Arduino'da biraz sıkıntılı. Yani T X R X dışarıdan bilgi alışverişi için kullanıldığı için onları kullanmak çok içime yatmadı. O yüzden sekiz ile iki arasına çektim yedi segment display'e bağlı olan pinleri. Burası farklı biraz. Uzaktan kumandanın alıcısını ise on birinci pine bağladım. Genellikle on birinci pine bağlanıyor. Bunu bu şekilde kullandık. Burada eklemek istediğim bir tek şey var. Farklı uzaktan kumanda gözleri var piyasada. Mesela V S on sekiz otuz sekiz isminde bir tane otuz sekiz kilohertzlik uzaktan kumanda var. Bu alıcının kataloglardan ya da bu gösterdiğim filmden, resimden bakarak bağlantılarını yapmanızda fayda var. Şimdi gelin isterseniz hemen kodlamaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, geldik en çok sevdiğim yere, yani kodlamasının anlatımına.
Ee, sol taraf biliyorsunuz tanımlamalarla ilgili olan kısım, void setup'ın olduğu kısım, yani kodumuzun üst tarafı diye düşünebiliriz. Sağ tarafsa void loop'un olduğu kısım, yani esas algoritmanın dönecek olduğu kısım. Soldan başlayalım her zamanki gibi. En üst satırda include satırı var. Include biliyorsunuz kütüphane dosyalarını uygulamamıza çağıran satırdı. Burada receive pin int receive pin isminde bir tane değişken oluşturulmuş. Integer tipinde bir değişken. Burada iki tane farklı fonksiyon var. Bu farklı fonksiyonlar ikisi de kütüphane dosyasına gönderilen veriler ya da kütüphanesinden dosyası, kütüphane dosyasından çekecek veriler için kullanılıyor. Burada long e, tipi bir x değişkeni kullanmışız. E, bu uzaktan kumandanın gönderdiği verilerin kaydedilmesi için basitleştirme değişkeni diyelim. Büyük bir büyük sayılar gönderdiği için long tipi değişkenler aldık. Burada bool tipi diziler oluşturduk. Bu diziler biliyorsunuz yedişer elemanlı. Bu dizilerin içerisine yedi segmentli display'de sayıların gözükebilmesi için birler ve sıfırlar yerleştirdik. Bunlarla uğraşmak biraz zorlayıcıydı, uğraştırıcıydı ama eğlenceliydi. Burada sıfır için, bir için, dokuza kadar bütün sayılar için dizileri oluşturduk. Dizi şablonu diyelim bunlara ya da sayı şablonu diyebiliriz. Void Setup'ta ise Arduino'nun iki ile dokuz arasındaki pinlerini çıkış olarak atadık. Ve en son olarak da receive pin, yani kütüphane dosyasını aktif eden satırı void setup'a koyduk. Şimdi gelelim void loop kısmına. Void loop kısmında uzaktan kumandanın gelen verisiyle uğraşıyoruz. Ne diyoruz burada? Eğer uzaktan kumandanın tuşuna herhangi bir şekilde basılmışsa ya da bizim uzaktan kumanda gözüm uzaktan kumandadan gelen veriyi x değerine ata. Burada hatırlıyorsunuz bunu long tipi değişkene atamıştık. Bu, bu gelen veriler çok yüksek sayılar olduğu için biz bunu x olarak tanımladık. Sonra da okumaya devam et diyoruz burada. Ardından sayıları oluşturuyoruz. Burası, şu satır önemli. Eğer gelen x değeri işte on altı, yetmiş beş, sıfır altı, doksan beş ise veya gelen değeri altmış dört ise ya da gelen değer yirmi bir on iki gibi bir değerse, bu şu ikisi Vestel uzaktan kumandaların gönderdiği değerler arkadaşlar. Bu değerler sıfıra basıldığında gönderiliyor. Bu değer ise bizim elimizde bulunan işte Çin'den gelme standart bir modül, uzaktan kumanda modülünün gönderdiği, sıfırda gönderdiği değer. Buraya kadar anladık. Eğer herhangi birisine basılmış ise şunu uygula. Bu şu anlama geliyor. For A'yı sıfırdan başlat, yediye kadar git, A'yı birer birer artır anlamına geliyor. Digital write A artı iki. Biz e, hatırlarsanız yedi segment display'i normalde sıfırla sıfırdan başlatmıştık. altıya kadar gitmiştik ama sıfırla birinci pinler T X ve R X için, yani mikro işlemciye bağlanmak için, seri bağlantı yapmak için kullanılan pinler. Onları çok fazla kullanmak istemedim bu sefer. Bu dolayısıyla ikiden başlatmış olduk. sıfır, sıfır dizisinin de sıfırıncı elemanı, yani dizinin elemanlarını biliyorsunuz, sıfırdan başlayıp altıya kadar gidiyordu. Burada sıfırıncı eleman neyse onu yerine koyacaktır. Sıfırıncı eleman, yani sıfırıncı eleman birmiş burada gördüğümüz kadarıyla. Hatta son altıncı elemana kadar bir gidecek hepsi. Burada dizinin gelen veriye göre, for döngüsünde gelen sayıya göre buradan eleman çağıracak diziden. Her çağrımda bir artırarak çağıracağı için bütün çıkışlarımızı digital write'la ne yapabiliyoruz? İstersek sıfır, istersek bir yaparak sayının direkt gözükmesini sağlıyoruz display ekranında. Burada da aynı durum var. Yani bir, bir alt satırda da aynı durum var. Bir alt satırdaki durumda bu sefer on altı, yetmiş beş, otuz iki, kırk beş gibi bir veri ise veya e, Vestel'in gönderdiği altmış beş ise ya da yirmi bir on üç ya da iki bin yüz on üç gibi bir sayı ise tekrar bir for döngüsü kur. Bu for döngüsüne bu sefer dizi olarak biri çağır. birdeki elemanlar da belli. Bu birdeki elemanları da buraya for döngüsünün sıralamasıyla sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde yerleştir. Çıkışları da iki artırarak, yani o T X, R X pinlerinin üstüne ekleyerek yazıyı oluştur diyoruz. Diğerleri de diğer sıfırdan dokuza kadar olan bütün kodlar aslında aynı, birbirinin tekrarı. O yüzden hepsini anlatmayacağım. Sadece ikisini anlatmak yeterli olacak. Şimdi gelin isterseniz kodumuz nasıl çalışıyor bir de ona bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kumandayla da devremizi kontrol edebiliyoruz. Bunlar birbirinden farklı kodlar gönderdiği halde yine de çalıştırabiliyor. Ee, bu uygulamada şunu hedefledim. Sizin istediğiniz bir projenin içerisine buradan aldığınız kodları entegre ederek bir parçasını ya da tamamını entegre ederek sizin kodlarınızı daha zengin hale getirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şunu da eklemek istiyorum. Videoyu beğenmeyi ya da sorularınızı bu video altında sor- sormayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.